Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili kurban olduğum Yüce Rabbim sizlere tez vakitte göz aydınlıkları nasip etsin. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, ben bir şifa okuması başlattım. Ve burada 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, İsmi Azam, bir de Fetih Suresi. Ve burada dua çemberine isimlerini bırakan arkadaşlarıma niyet aldım ve şifalanmaya ve arınmaya niyet ederekten ismini bırakan arkadaşlarımıza okuyup hediye ettim. Aramıza yeni gelen arkadaşlarımız da dua çemberimize katılmak istiyorum diyerek, okuyamıyorum diyerek ismini bırakırsa bizler de Allah'ın izniyle inşallah okuyup hediye edebiliriz. Yeter ki burada sevgili dostlarım sizler de çemberimize, niyetimize, arınmamıza dahil olmanız ve niyetinizi bırakmanız ve kolektifin de en yüksek hayrına olsun diyerekten de sizler için fincanımı kapattım. Bu video ne zaman karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın. Tabii ki enerji uymayabilir ama birer mesaj sizlere verebilir. Videoları sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, tüm merak ettiğiniz detaylı konulara yönelik duru görü enerjimi de katarak sizler için olumlu ve olumsuz mesajlar vereceğim. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Ve bakalım burada bu video, biliyorsunuz ki ben her daim bunu tekrar vurguluyorum ama bugün de vurgulamak istiyorum. Ben videolara başlamadan önce zaten bir şifa çalışması yapıyorum. Her kim beni dinliyorsa da çemberine burada dahil olmak istiyorum derseniz niyetinizi bırakmak burada tamamen enerjiyi de çoğaltmış olur. Videoları beğenerek, takip ederek, kanala abone olarak faydalanabilirsiniz. Kolektife ışık olsun. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak ve beni kimler konuşturacak? Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, önünü göremediğini ve ne olacağını bilemediğin bir sürece girmişsin. Sıkıntılar üst üste gelmiş ve çok da takılı kaldığın, kaygılandığın ve gerçekten bir planın varmış. O planın da istediğin gibi olmadığını ve olmuyor, artık umudum kalmadı, artık istemiyorum. Böyle bir karma enerji içerisinde kalmışsın sevgili arkadaşım. Ve bu geçmişin hayal kırıklıkları ciddi bir şekilde burada sana sıkıntı yaratmış. Bir de gözyaşı aktı, o yüzden durakladım. Evet, sen de bir sıkıntı yaratmış. Geçmişin hayal kırıklığı, sen artık önüne bakmak, sen artık gelecekle ilgili planlama ve gelecekle artık ilgili umudunun baki olmasını istiyorsun. Ama sen sanki böyle <clears throat> tam kendini yenileyecekken, tam şifalanacakken geçmişinle ilgili yaşadıkların da önüne bu dönem gelebilir. Bunlarla ilgili tedbirli ol lütfen. Ama burada bir mucize var. Göz aydınlığın var ama bu geçmişle ilgili.
Travman ya da hayal kırıklığın her neyse ya da geçmişinle ilgili kendinle dışarıdaki ya da yakın çevrendekilere bahsetmediğin ya da farklı bir yalan da söylemiş olabilirsin. Ama burada bir şeyler senin sanki önüne de gelecek. Lütfen dikkat ol. Bu biraz çatışma yaratabilir. Hani sen öyle demiştin de neden böyle çıktı ya da neden böyle oldu gibi bir yakın çevrenle ilgili ya da senin yanındakilerle ilgili bir çatışma olabilir diyor. <clears throat> Çok pardon, öksürdüm. Burada bir mucize var. Aslında için içine sığmıyor ama. Bak, için içine sığmayan da bir konular var. Çözemediğin, bir türlü taşları yerine oturtturamadığın konular var. Hem mucizeyi yaşıyorsun ama bir de bu konular içerisine çok tıkanıyorsun. Bu geçmişini lütfen, atalarını lütfen şifalandır. Lütfen onların da ruhları için ya da onlar için bir sadaka ver. Yani gerçekten bir şeyler seni çok tıkamış. Böyle bir tıkanmış kalmış enerjidesin. Ama bu umudunun artık tükendiği ya da umudum yok dediğin konuyla ilgili bir mucizen var. Bu mucize 17'sine kadar gerçekleşecek olduğunu ama için içine sığmayan sanki bir evrak mı, bir dosya mı, burada bir belge var ama bununla ilgili bir türlü yol alamadığını, gerçekten bu sana sıkıntı verdiğini, bu belge ya da bu dosya ya da bu evrak sana ulaşması gerekiyor. Ama bir önünde engel var, bir engel var. Evet, hatta bir erkek engeli var. Böyle H harfinde, A harfinde, M ve Ö harfinde bir erkek engeli var. Ama bu dosya için bir gelişme ya da bu evrak için bu beklediğin her neyse bununla ilgili bir gelişme yaşanacak. Bir şeyler olacak ama şöyle durum var. Sadece bekliyorsun, sadece bekliyorsun ve beklerken de 20 vadedir de çok yorulmuş olduğunu da gösteriyor. Bu evrak, bu belge, bu dosya senin eline geçecek. Sahip olacağın bir burada güç gelecek ve bu gücü lütfen kontrollü ve güzel kullan. Biraz burası bir karışık ama dilimin döndüğünce çözmeye çalıştım. Ama bir şeye sahip oluyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Bir işe başvuru yapmışsınız, sonucunu bekliyorsunuz ve burada kendini çok iyi geliştireceğini ve sizin gerçekten <clears throat> bu başvuru sizin için çok önemli olduğunu ve sizin için iyi olacağını da düşünüyorsunuz bu başvurunuza. Burası büyük bir şirket gibi bir yer olabilir. Ya da bir hastane, bir fabrika gibi olabilir. Ya da özel bir şirket olabilir. Bilmiyorum ama burasında bir ekmek yiyeceğinizi ve burasında bir fayda göreceğinizi ben hissediyorum. Çünkü büyük bir yer yansımış ama tabii ki 1, 2, 3 kişi de Senin yakın çevrenden de biraz sıkıntılar veriyor sana. Biraz laflarıyla, sözleriyle sanki bunlar yüzünden belki de buraya girmek istiyorsun ve buraya girdikten sonra da bulunduğun noktayı ya da bulunduğun alanı değiştirmek istiyorsun. Çünkü gerçekten rahatsız olduğun durumlar var ve bu haberi bekliyorsun. Bu haber sana geliyor. İkili vade, yani 2 gün 2 hafta saat 2 ya da ayın 2'si 12'si 22'si tarihler aralığında bu haber sana geliyor ve bu yere adımını atacaksın. Allah utandırmasın inşallah. İlk başlarda çok zorlanacaksın, biraz bocalayacaksın ama alışınca burada kendini keyifli ve mutlu ve güvenilir hissedeceksin. Acaba sen bir yerde çalışıyorsun da bu üç kişiden mi sıkıldın da <clears throat> el altından burayı bekliyorsun, onu bilemiyorum. Bu tabii ki videonun yorumlar kısmına siz yazacaksınız. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Normalde rahatsız değilim. Ama bir öksürme gibi böyle bir durum geldi. Sizi rahatsız etmesin, olur mu? Şimdi linçleyecekler. Öksürmeseydin iyiydi, burnunu çekmeseydin iyiydi. İşte biliyorsun böyle bir kibirli, önyargılı bir kişi çıkıyor ama ben de insanım, bunu unutmayalım. Olur mu? Şu an gerçekten sesim bir cızırtı yapıyor böyle. Ama buradaki durum <clears throat> isteklerini, <clears throat> ay çok pardon. Burada mutlu olacağını, buradan bereket, buradan şansı, burada fırsatı yakalayacaksın. Ve çok zorlanabilirsin, bocalayabilirsin ama alışınca da burada gerçekten keyifli süreçler başlayacak. Yeter ki buraya bir kapak at. İnşallah öyle de olacak. Çünkü ben burada yoğun bir ateş ve toprak enerjileri sezinliyorum. Toprak grupları sezinliyorum. Partnerinle ilgili burada enerjisine baktığımda dediğim dedik, hep benim isteklerim olsun, hep benim sözüm geçsin. Karşındaki kişi bencil ve egolu, burnu yere düşse kibrinden burnunu yerden almayacak bir kişi. Ve aranızda bir tartışma, bir aranızda konu var ve bu konudan kaynaklı gerçekten tartışmalarınız çoğalmaya başlamış olduğunu gösteriyor. Ama haklıyken bir anda haksız duruma düşebilirsiniz. Lütfen partnere karşı şu an iletişimde olanlar, partneriniz ya da eşinizse temkinli ve lütfen mantıklı olun. Haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Karşındaki kişi sözünün geçmesini isteyen bir kişi, bencil bir kişi, burnu yere düşse kibrinden almayan bir kişi ve çok hızlı manipülasyon enerjisi olan bir kişi. Ve eğer ki ayrıysanız ve şu an aranızda bir mesafeniz varsa, çünkü ayrı gibi de şurada göstermek istiyorum, kulp hizasına baktığımda ayrıysanız da ya da ayrı gibi duruyorsunuz. Belki de şu an birbirinize soğuksunuz, engelli değilsiniz bir kısmınız.
Ama net bir bitiş yok. Uzak şu an, sizden uzak. Belki seyahat için gitti, belki ailesinin yanına gitti, belki siz uzaksınız, bilemiyorum. Ama bu tavrına karşı büyük bir öfkem var. Bunun duyarsızlığına, düşüncesizliğine, cimriliğine, seni çevresine ve ailesine karşı savunamamasına, koruyup kollayamamasına kadar tut, gerçekten kırgınlıklarım var. Bir de burada aldatma ve güven problemi de yaşıyorsunuz. Belki sizi farklı bir konuda aldattı, yalan söyledi, ketum ve gizemli davrandı. Aslında şöyle bir durum var. Bu kişi kendini çok haklı gören bir kişi. Hiçbir zaman evet benim hatalarım oldu, evet ben de yanlış yapıyorum. Hiçbir zaman kibrinden ve egosundan size söylememiş de olabilir. <clears throat> Ama siz çok hassassınız. O kadar çok narin, hassas bir kalbiniz var ki bu kişinin bu hareketleri, dengesizliği gerçekten seninle son zamanlardaki olan uyumunu bozmuş. Bir dengeli bir dengesiz. Aslında bu kişi saplantılı ve sabit bir fikirli olabileceğini şu anın enerjisinde de bana hissettiriyor. Bunun da sıkıntıları var ve bunun sıkıntıları 8'li vadeye kadar çözülecek olduğunu ama tabii ki bir anda bir çırpıda çözülmeyecek. Çünkü burada belki bir mahkeme, belki iş mahkemesi, belki parayla, belki ailesiyle kafasında bin tane sorun ve sıkıntı olan bir kişi. Ve şu an özgürlüğüne gerçekten çok düşkün. Ve bu kibri var ya, burnu yere düşse almaz. Dik tutmaya çalışan kuyruğunu bir partner var. Ve <clears throat> size son bir lafını söylemiş ya da siz bir son laf söylemişsiniz, kenara çekilmişsiniz. Şu an donuk bir enerjide ama enerjisini senden kesinlikle çekmemiş. Soğuk uzak gibi dursa da bu kişi seni gözlemliyor. Engelliyseniz yine söylüyorum, sizi farklı yerden bakıyor. Sizi farklı bir sosyal ortam olabilir, iş çevreniz olabilir. Bu kişi sizinle ilgili haber alıyor. Ama çok enerjisinde burada ağırlık var. Çok ağırlık var. Gerçekten çok ağırlık var. Ama ben sonuna kadar konuşacağım. Farkındaysanız sesimin rengi değişiyor. Çok ağırlık var. Yani her şey çok bulanık. Zihni bulanık, hayatı bulanık, enerjisi bulanık, düşüncesi bulanık. Yani burada sizin heyecanınızı kursağınızda bırakmış. Siz ona kartlarınız açık gitmişsiniz. Beklentilerinize karşı uzak ve dengesiz kalmış bu kişi. Siz çok verimliyken o biraz verimsiz kalmış. Alma verme dengesi bu ilişkide şaşmış. Burada onu hissettirdi bana. Aslında şöyle her ikisine de bakmak istiyorum. Bunu bir partner olarak lütfen yorumlamayın. Eğer ki bir iş için, bir evladınız için dinliyorsanız da baz alıp uyarlayabilirsiniz. Şöyle akıtmak istiyorum ama akmadı.
Evet. Aslında bir bitiş yok. Bakın uzaklaşmış ama tavrına karşı da öfken devam ediyor. Bu kişi <clears throat> size bir adım atsa da bu duyarsızlıkları, size yaptıkları gerçekten hazmedilecek gibi değil. Ve o bana gelse de diyorsun kolay affetmem. Onunla eskisi gibi de olamayız diyorsunuz bir kısmı olarak. Beni aileme, çevreme karşı da çok mahcup etti diyorsunuz. Kırdı, üzdü, yaktı, yıktı. Ben maddi ve manevi olarak ben bunun yanındaydım. Ama bu yanında değmeyecek insanlara bir anda şaha kaldırdı diyorsunuz. Değmeyecek insanlarla şu an diyorsunuz iletişimi var. Değmeyecek insanlarla görüyorum ve onlar da sanki onların arkasından da atıp tutmuş, konuşmuş mu? Bir şeyler olmuş bunların arasında. Bakın değmeyecek kişilerle şu an bir çevresinde. Bir de bunları daha önce size karşı çok kullanmış ve anlatmış ve siz bunu gördükçe de çok şaşırıyorsunuz ya da göreceksiniz, duyacaklarınız olacak. Ama burada tabii ki bu kadar kırgınlık, bu kadar affetmem, arafta kalmışlığın da eskisi gibi olamayız. Ve gerçekten burada mahcubiyetlik de var. Kırdı, üzdü de diyorsunuz ama bir yanınız onu çok istiyor ve gerçekten mantığınız farklı, kalbiniz farklı söylüyor. Bu seni yormuş, bu kişi size karşı şu an bakıyorum, bakın bu bir yol da yapıyor. Kısa kısa yollar da yapıyor. 1, 2, 3 vakit öncesi ne kadar siz buna karşı soğuk bir enerjideymişsiniz. Aslında dik duruşluymuşsunuz da sanki 3 gündür ya da 3 haftadır mı bunu rüyanızda ve buna karşı enerji akışınızda yükselmeler olmaya başlamış. Bu bir yol yapıyor. Ama bu yolda ya bir şifa çalışması ya da size karşı celbi muhabbet ya da bir işlem yaptırıyor da olabilir. Bir anda aklınıza düşmüş ve bir anda takılı da kalmışsınız. Ve kendisinin yüzü yok ama. Kesinlikle size şu an bir telefon açma, bir adım atma konusunda kendisinin yüzü de yok. Evet, yüzü de yok. İşlem yaparaktan. Belki de rüyalarında sık sık görmeye başlıyorsan bunlar bir işarettir. <clears throat> Yüzü de yok. Bu evet, arayamaz. Arasa egosu sarsılır. Egosu okşansın, sen ara istiyor. <laughs> Gerçekten çok enteresan bir enerjide. Vay umudundan öptüm diyorum ben bunu o zaman. <laughs> Kafası istediğinde aslında o kadar güzel çalışan bir kişi ki aslında sizinle çözüm odaklı gidebilir, aranızı düzenleyebilirmiş, işi yokuşa bu sürmüş. Ama bunun aklını gerçekten çok farklı çalışıyor. Bunun yanındakiler bunun aklını farklı yönlendiriyor. Belki bu ne bilirdi şifa çalışmasını, bu ne bilir işlem yaptırmasını. Birileri bunu götürüyor, getiriyor, bir şeyler yapıyor bu. Yani Bir kapalı bayan enerjisi hissettirdi bana burada. Beyaz tenlere yakın. S ve K harfinde ve P harfinde ve özellikle L harfinde bir kapalı bayan bunu yönlendiriyor. Şimdi oldu bakın. Çünkü yol yapıyor. Kapalı bir bayan bunu yönlendiriyor. Ve onunla işbirliği yapıyor ve sizden ona adım gitmez. Kesinlikle gitmez. Ondan size bir adım gelecek. Sizi biraz direttirecek. Biraz böyle aramanız için gerçekten sizin sabrınızla, nabzınızla oynayacak. Ama ondan size adım gelir. 4, 10, 15, 17'lere kadar bir bakın. Bunlar sizin kapı numaranız da olabilir. Rakamlar birer şifredir. Hatasının farkını buna sistem vardırtacak ama senin dileğin, muradın gerçekleşecek mi? Ben bir dilek adadım, ben bir murad aldım. Benim bir hacetim var, o benim yerine gelecek mi? Kesinlikle onun yerine geleceğini sana müjdeleyebilirim. Senin faydana olacak gelişmeler olacak. Özellikle maddi ve manevi konularda paranızla da ilgili biri sizin kafanızı ya da sizin paranızı burada kafanızı ayrı karıştırmış, paranızı da ayrı almış bir kişi görüyorum ama. Size ciddi bir borç bırakmış ama bu kişi ikili tarihlere kadar yüz yüze gelip bu konuları konuşacak olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, paranızı ayrı, bir de kafanızı ayrı karıştırmış, paranızı almış ya da almak üzere de olabilir. Bakın burada bir araftalık var ama yüz yüze geleceksiniz, bazı şeyleri konuşacaksınız. Bu kimse bundan paranızı ve hakkınızı alacaksınız. Ve gerçekten daha önce çok kaçan, sürekli kaçma enerjisi çalıştıran, telefonlarını değiştiren bir kişi görüyorum. Ama sistem bunu size getirecek. Ve burada şöyle de bir durum var. Bu sizden kaçmış, borcunu inkar etmiş bir kişi. Evet. <coughs> Çok pardon. Borcunu inkar etmiş bir kişiyle siz yüz yüze geliyorsunuz. Bu sizin kan bağınız, can bağınız ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. İki tane dileğim var. Tam vazgeçmek üzereyken sana bir enerji gelecek ve çabanla, gayretinle bu iki dileğinle ilgili yol yapacak olduğunu gösteriyor. Evet, iki tane burada dilek var. Hatta birinin önünde adağın da var. Ve çok iyi ilerlemeler, başarılar, tutmuş olduğun dilekle ilgili enerjinde yükselmeler, enerjini çok güzel kullanacaksın. Zor enerjiler, zor insanlar hep çevrende olmuş. Aşka karşı, sevgiye karşı güvenin çok sarsılmış ve hayatıma kimseye almam dediğin bir anda hayatına bir kişi, bir arkadaş, bir dosthane olarak dahil olabilir ve sonrası onunla Konuştukça, onu tanıdıkça ona karşı sevgin ve muhabbetin oluşabilecek olduğunu ve iletişimleriniz de tamamen senin hayrına olacak. Aslında burada bir tanıştırılma değil de sen bir dostunla ya da bir arkadaşınla sanki böyle bir iletişimde muhabbetiniz koyulaştıkça ona karşı sevgin ve muhabbetin artacak. Her şey sonrası çok güzelleşmeye başlayacak. Evet, çok güzelleşmeye başlayacak. Yeni enerjilere, yeni iletişimlere, yeni çevrelere, yeni değişim enerjilerine, aktif enerjilere lütfen izin ver beklentilerini karşılamak adına. Sende de biraz dengesizlik var. Çok fazla verimli, çok fazlasıyla böyle bereketli bir insansın. Ama şöyle bir durum var ki bu kişi, kimse senin hayatına girecek kişi rengini belli edecek. Kartlarını çok açık oynayacak. Belki sen biraz gizemli ve ketum kalabilir. Karşındakinin kafasını karıştırabilirsin. Bence sen de kartlarını açık oyna. Ya da tanıştığın ya da tanıştırılmak üzeresin ya da uzak ilişkin var. Ama bence kartlarını açık oyna sevgili fal sahibi arkadaşım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun, keyifli, huzurlu, bereketli hafta sonlarınız olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Kolektife ışık olsun. Kanalımıza abone olarak enerjileri çoğaltırsanız, bir de beğen tuşuna basarsanız aktifleştirmiş olursunuz. Videonun altında teşekkür et. Oradan tamamen gönlünüzden kopacak sadaka, tamamen vermek istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız ihtiyaç bölgesi için tamamen YouTube tarafından iletiliyor. Bunu da ayrıca sizlere söylemek istiyorum. Elinize, emeğinize, vaktinize sağlık. Bana duyduğunuz güvenden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.